Evet, evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz. Hadi solo oynayalım. Şu an giriyor. Bekleyelim. Girsin. Hadi. kırk yes. Valla bakın arkadaşlar, hatırlıyor musunuz? Seesaw gelmişti önce ki videoda. Ve böyle bu şekildeki içeriklerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Buradaki benim görüyorsunuz. Şöyle biz devam edelim şuradan. Atlayalım. Arada çok azıcık oynadım ben de. Aa kanka girmedi be. O çok değişik. Abi buna bak. Saldırıyorlar. Bu ne? Hadi çıkalım. Buraya da çık. Adamlar biraz önce çok yükseğe yap- yapmışlar. Bu ne gerçekten? Oy bu ne ya? Kimse herkes düşer burada. Aa bakın abi hadi. Şöyle atla, yes. Çık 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 çık. Şuna yetişmem gerek. Hayır, adam mı? Bizi sinir etmek için tutmak istiyor. Onu da bak abi ya. Tutma. Heh. Tutuyor, beni yavaşlatıyor. Bak çıktılar ya. Acaba ilk yapamayacak mıyız? Hadi çıktık, güzel. Hadi girelim. Şuradan da gir. Çık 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 çık. Evet, bakın taktik. Oraya çıktık, o indi. Aa burada kaç kişi var ya? Herkes çıkmayı bekliyor. Hayır kanka ya. Kaybedebilirim. Umarım kaybetmem. Bu bana ikinci çıkmıştı. Bu sefer daha çok kişi alıyor. Hadi. Hadi kanka, neden? Kaybettik. Kaybettik. Gerçekten kaybettik. Ya of ya. Kaybettik. Kaybettik. Ve çünkü dört kişi daha bunlar girecek. Ben o kazanacağız galiba. Şuradan. Hadi be.
O nasıl kazandık? Hayır. Ve atlamıştım çıktı. Ya of, bakın eğlendim ben. Bu ne ya? Çık abi. Ya, yanlışlıkla arkadaşlar. Biz bunu oynamayacağız. İkinci tur oynayacağız sanmayın. Şimdi biraz beklesin. Şimdi biz, biz bundan çıkıyoruz. Çünkü biz oynamıyoruz. Biz eğlendik. Birinci turda ya ne yapıyorsun ya? Ben bunu izliyorum şu an. Çıkacağım. Çıktırmıyor. Oh be, çıktı. Anlamadım gerçekten. Ne oldu diye. Evet. Şöyle zaten birinci de kaybettik. Bu ne ya? Birinci de de kaybedilmez ya bence. Hadi girsin. Şöyle. Evet. Değiştirsek mi diyorum? Ya değiştirmeyelim. Bak hadi soloya devam. Bunu bir video daha çektiğimde aşağı alttaki bir videoda, önceki videoda, birinci videoda gördüğünüz gibi şey yapmıştık, hatırlıyorsanız dur söyleyeyim. Hemen. Evet, cool, hadi otuz dokuz biraz daha. Aa bakın aynısı mı? Bu nasıl? Vallahi hiç oynamadık. Çok değişik gözüküyor. Gözüküyor. Şu alttaki bu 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 videoda değil de bu önceki videoda şey oynamıştık hatırlıyorsanız. O çok değişik. Özel bir şey oynamıştık. İşte bir dahaki video yaptığımda e, bir tane özel bir şey oynadık ya. Bir dahaki videoda üç tane bütün özel şeyleri yapacağım. Bu ne? Sıkışıyorum abi. Aa!
Çıkayım. Oo ya. Abi ya. Hayır. Ya bunu geçemedik ne? Ne yaptık? Birisi olmuş zaten. Hemen çıktım. Aa, bu çok hızlı. Geçtim. O kayıyoruz. Çok kişi geçiyor burada. Oo, atlamışlar bir de hadi. O nasıl ya abi ya? Şöyle kaçıyoruz. Hayır, kaybettik ya. Ya birisinden de kaybedilmez be. Çıkalım. Şöyle. Çünkü birden de kaybedilmez. Böyle şey mi var? Gir. Hadi. Abi bir şey vermeyecek ki. iki yüz on beş verdi yani çok az. Bir daha girecek. Burası biraz karanlık oluyor. Ha, girdim. Gönder. Hadi bu sefer bir kıyafet değiştirelim mi ya? Ay bu olmasın. Bu. Bunu değiştirelim ama bu hesabında bu yapabiliriz. Bu, bu. Bu ya aman. En iyisi bu. Tamam şimdi bunu geç. Buna gidelim. Şimdi bundan hangisi olsun? Ha, bu daha güzel gibi gözüktü gözüme. Dur şimdi buna bakarız. Bu kral yaptım valla. Öyle de olabilir. Ya abi ya. Hadi bunu kullanacağım kral. Ve zaten bu. Bak gözlüğü mü taksak diyor ama bu daha güzel. Bak bu da var. Bu da var alt için. Alt için bunu takalım. Evet. Onun için değişsin mi diye düşünüyorum. Ee, yok güzel gözükmüyor. Bir beyaz şey daha güzel. Ama siz de güzel bir şey bulursanız yani oraya en son bir on saniye, en on saniye ya da bir yirmi saniye açık tutacağım, göstereceğim mesela size. Siz oradan yorumları açabilirsem yazın. otuz kırk. Abi yine aynı şey geldi. Ne yapacağız bunda ya?
Ay aynı şey dedim ya. Yanlışlıkla şu. Bu ne? Çok değişik bir şey. Gerçekten. O yani yine üçüncü sıra olmaz bakın. Arkadaşlar hep Fall Guys oynadığımızda şuradan geçelim. Şöyle bir oyun. Şöyle hep şey geliyor bize ha. Hep ikinciyi yapamıyorsunuz biliyorsunuz. İzleyici. Abi. Ha, geçemedik. Aç geç neden? Ha, şimdi geç. Geçemedik vallahi, burada biraz şey oldu. Zor. Mesela burada bekle ya, bak geçtin. Bu çok zor gibi gözüküyor. Oo bakın arada boşluk var. Fark etmez miyim ben hiç? Oo geçtim. Paten sayesinde mi galiba? Paten gibi bir şey var. Onun sayesinde adamların bazıları kayıyor. İzleyelim, bitti. Bitti. yüzde elli almışızdır diye düşünüyorum. Galiba da yüzde elli aldık. Şöyle. Aa, bakın bunu hatırlıyorsunuz. Çoğu zaman geldi bir iki üç mü? Bu üçüncü oluyor mu? Çok hatırlamıyorum ama geldi. Hadi başlayalım. Vallahi beğendiniz mi? Bakın. Abi iki tane benden aynısı var. Bakın. Tabii ben Verdant Panda yazanım. O biraz farklı skill'i. Şöyle off. O ne yaptım adamı gördünüz mü? Şimdi ben burada atlayabiliyorum. Bir tane gelse atlarım. Hadi atla. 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 Adamlar atlayamıyor. Şimdi geç. Buna. Hadi. O bir tekte. Neden diyeceğim? Aa bak öncekinde bu dikenli <laughs> şeyler yoktu burada. Başka bir şeyler eklemişlerdi. Ben, yoksa ben mi öyle hatırlıyorum? Ben öyle hatırlıyorsam like atın. Bu.
Hemen gitmezsin be ya. Dur bir yukarıya deneyeceğim. Yukarısı neden deniyorum diye sorarsanız bakın bizi buraya atıyor diyecektim de atmadı. Ya keşke kay mesela özel şeyler olsaydı mesela. Ben şu an kaykay giyiyorum ya altıma. O beni biraz hızlandırsaydı mesela. Ya da başka bir şey takanlar bir şey özellik olsaydı. Hala yirmi kişi çıkamadı. Hadi. Oh, geçtim abi. Nasıl? Güzel. Nasıl geçtiysem vallahi oradan geçmek çok zor. O beni fırlattı, gideceğim sandım ha gerçekten. Şuradan. Ha, zıpla. Zıplayamadım. Ha, gerçekten sonradan zıpladım. Tam zamanı geçti. Zaman geçti. Açık. Atladım. Yes. Diğeri atlayamadı. Ve suyumuzu çekiyoruz. Su. Evet. Evet, en sevdiğiniz futbolcu kim? Yazın. Messi ise bu Ronaldo yok. Messi ise abone, Ronaldo ise like ya da isterseniz ikisi de ise Ronaldo, ikisi de ise abone ile like. Beklerim sizden. Bakın ben bana benzeyeni izliyorum. O nasıl geçmedi diyecektim, geçtim. Aa, birisi <laughs> aşağı düşüyormuş da. O zaman gitmiş. İyi güzel, biz çıkmadık. Hatırlıyorsunuz diğer iki videoda özel şeyler çıkamamıştık. Ondan e, hep mesela bu ne? Hiç anlamadım ama şeyde de çıkamamıştık, hatırlıyorsunuz neydi? Ha, ikinci de hiç ikinciyi bitirememiştik. Hadi bu sefer ikinciyi bitirelim. Bu ne? Çok değişik. Ben dümdüz gideceğim. Oo, o çok güzel. Nasıl hem ya? Gerçekten hemen gidiyor. Oy. Bunlar güvenilmez mesela. Yürüyorum. Bunda zıplayacaksın, anladın mı? Allah'ım. Yani evet.
Bak kırmızı demek ki e, kırmızına gelince mesela kırmızı patlaması demek de turuncu da patladı nedense. Hadi patlamadan geçelim. O neden ya? Yani bunu nasıl çıktınız siz? Çok zor. Hadi. Ya nasıl onda patlıyorsun? Çıktı işte ya. Bittik. Yapamadık vallahi ya. Gerçekten yapamadık. Hadi çıkalım. Tamam o zaman size bir şey. Evet o zaman arkadaşlar size bay bay. Ve bu, bugünlük benim için bu kadar. O sırada diğer ki videoda şöyle yapacağım. Size söyleyeyim. Şu an yeni bir şey geldi de. Belki o yüzden bekliyoruzdur ya da yine aynı şey. Burada hadi aman. İşte girelim. Sizce ne yapacağız? Evet. Bakın şuraya girelim. İlk birinci videoda şu push-up yapmıştık. Bir video daha yapacağız. Bu da üçünü de oynayacağız şu. Have How Stepping Stones bu. Üçünü tek onu oynayacağız. Bu sefer solo oynamayacağız. Haydi o zaman size de bay bay. Benim için bu kadar bugünlük.